Bas kardeş bas. Biraz daha, biraz daha bas, biraz daha bas. Allah aşkına bas.
Basıyorum kardeş, basıyorum. Bak sakin. Onun gidebileceği bütün yollara bakıyoruz. Sakin.
Yağmur, ben nereden verdim arabayı sana? Allah aşkına yapma bunu bana. Ne olur yapma bunu bana Yağmur.
Kardeş sakin. Sakin.
Allah aşkına biraz daha basar mısın?
Basıyorum, basıyorum. Bak görüyorsun ama her yere bakıyoruz. Bir başka birini mi arasın? Acaba belki başka bir yere gitti.
Ha polis. Gir gir gir. Gir içeri gir.
Şşş, dur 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 dur. Akgün dur.
Beyefendi kaza yeri giremezsiniz.
Dur önce ben sorayım dur. Sakin.
Arabayı görmem lazım, bırak.
Akgün.
Lan arabayı görmem lazım, bırak.
Akgün bir dur. Akgün bir dur.
Araba nerede? Araba nerede? Arabayı görmem lazım. Kız arkadaşım arabanın içinde, Yağmur Kara. on dokuz yaşındaydı, bir kimlik mimlik bir şey çıkmadı mı?
Tamam tamam tamam.
Söyle. Etmediniz mi?
Şarampolden yuvarlanmış, aşağıdaki bir ağacı çarpmış halde.
Akgün sakin tamam. Tamam sakin ol sakin.
Sen ne konuş?
Sakin dur.
Nasıl yuvar? Lan Yağmur! Yağmur!
Akgün. Nerede şimdi? Hastaneye mi? Canlı mıydı? Döndü mü canlı mıydı? Diğer yanında biri var mı?
Bak böyle korkacağını, böyle endişe edeceğini bilsem vallahi evde bırakırdım seni, getirmezdim.
O zaman da aklım sende kalacaktı. İçim içimi yiyecekti.
Böyle endişelenmen de hoşuma gitmiyor değil.
Gider tabii. İyi bağcığım.
Ha, dur, dur bırak bana.
Akgün. Akgün gel. Akgün. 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 Akgün bana bak. Akgün. Akgün bana bak. Bana bak. Hastanede. Yağmur hastanede. Duyuyor musun beni?
Hastane.
Hastanede. Hadi kalk. Hadi. Kalk benimle gel. Yürü.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.